Sevgili kardeşlerim, yeni yıl geliyor. Bir haftamız var. Geçen sene de buradaydık. 2022'nin son haftasında ve diyordu ki 2023 ne getirecek bize? Çok merak ediyorduk. Merakınız dindi. 2023 bize büyük bir deprem getirdi. Hayat pahalılığı getirdi. Kimimizi aramızdan aldı. Yeni çocuklar dünyaya geldi. Kimisi evlendi. Kimisi memleket değiştirdi. Bir şeyler oldu, hepimize bir şeyler oldu. Merakımız geçti. Şimdi neyi merak ediyoruz? 2024 neyi getirecek? Acaba bir sene sonra Badiyark burada olduğunda biz neleri yaşamış olacağız? Dünya neleri yaşamış olacak? Onun için insanın garip bir merakı var geleceğe yönelik. Ve geleceğe yönelik ve geçmişe yönelik takıntılarımız bizim bugünü yaşamamıza engel oluyor. Bugünü yaşayamıyoruz biz. Gelecekte ne olacak? Bizim geleceği bilme kaygımızın asıl nedeni aslında güvensizlik, hayata karşı güvensizlik ve korku, gelecek günlerin beklentisinin korkusu. Onun için güzel şeyler duymak istiyoruz biz. Doğru şeyler duymak istiyoruz. Acaba yıldızlar bizim için, dünya için, benim için ne saklamış? Onun için insanların en büyük meşguliyetlerinden birisi bugünlerde özellikle astrolojiyle ilgilenmek, horoskoplara bakmak. Ne olacak? Ne bitecek? Ve elbette gelecekle ilgili hep iyi şeyler duymak istiyoruz. Falcılara koşuyorlar ve geleceklerini bilmek istiyor insanlar. Gerçekten geleceği bilmek o kadar önemli mi? Geleceği bilmek o kadar değerli mi? Tanrı önemli olsaydı bize verirdi o duyguyu. Tanrı bize sadece geleceği öngörmek, geleceği tahmin etmek yeteneğini verdi. Bilgimiz arttıkça tahmin oranımız da artar. Dolayısıyla biz geleceği, kendi geleceğimizi ve dünyanın geleceğini tahmin edebiliriz. Ama geleceği hiç kimse bilemez. Onun için yakın geleceği belki biz tahmin edebiliriz. Ama gittiğimiz falcılar, baktığımız horoskoplar hiçbir şey söylemezler bizimle ilgili. Sadece bizim merakımızı kurcalarlar. Geleceğini için bilmek istiyorsun. Önünü bil. Arabanla gidiyorsun. Gece.
Nereyi bilmen lazım? Farların aydınlattığı yer. O kadarını bil, ona dikkat et, yeter. 10 kilometre sonra ne olacak diye düşünmeye başlarsan, belki önündeki yolu fark etmeyeceksin ve kaza yapacaksın. Onun için bize verilen şey bugündür. Haymer'de Der Hisus bize öğretti. Gündelik ekmeğimizi bize bugün ver. O zaman bugün değerlendirilmesi gereken bir servettir. Bugünü yeterince değerlendiriyor muyuz ki biz gelecekle ilgili merakımızdan dolayı göbeğimiz çatlıyor? Ama dediğim gibi biz iyi şeyler duymak istiyoruz gelecekle ilgili. Ve gelecekle ilgili daha iyi şeyler duyacağınız başka bir yer yok, burası. Bu kilise. Eğer Tanrı'nla beraber yürüyorsan, eğer ona yapışmışsan, senin geleceğin odur. Biz seneleri tükettik. Birbiri ardınca geliyor ve geçiyor. Geriye baktığımızda hayatımızla ilgili pişman olduğumuz ya da övündüğümüz pek çok olay var. Ama ben sana diyorum ki senin hayatında geçmiş yılların verdiği en büyük katkı Tanrı'yı tanımaktır. Yaratıcını tanımaktır. Onunla barışmaktır. Hayatında onun için bir yer açmaktır. Bunu yaptığın için başarılısın. Bunu yaptığın için geleceğin garantide. Korkma. Ne olursa olsun, hayat sana ne getirirse getirsin, korkma. Çünkü en nihayetinde her şey Tanrı'yı sevenler için diyor İncil, hep birlikte iyilik için çalışır. Hastalıkların da, başarısızlıkların da, fakirliğin de, zenginliğin de, sağlığın da, ölümün de, her şey senin için iyilik için çalışacak. Çünkü Tanrı seninle beraber. Sezon aynı zamanda doğuş bayramının sezonu. İsa'nın doğuşunun bayramı ve Hisus'un isimlerinden birisi Emanuel. Tanrı bizimle demek. İsa doğdu ve İsa hiçbir yere gitmedi, aramızda. Az önce aldığımız hortumunun içindeydi. Size konuştuğumuz İncil sözlerinin içinde, bu kiliseyi dolduran kutsal ruhun içinde, bizimle beraber. Bizim geleceğimiz ve güvencemiz bu olmalı.
Yoksa başka şeylerle illa ve illa bilme kaygısı geleceği çok çok da istenilebilir bir şey değil. Ben İrlanda'dayken bana bir olay anlattılar, olmuş bir olay. Manastırlardan birinde kutsal bir adam yaşıyor ve insanlar ona öğüt almaya gidiyorlar ve bunun bir yeteneği var. Öngörüde bulunuyor. Geçmişini anlatıyor, geleceğini anlatıyor. İki kız arabaya biniyorlar, manastıra gidiyorlar ve bu rahip birisine geçmişiyle ilgili anlatıyor. Sonra gelecekte neler olacağıyla ilgili birkaç şey söylüyor. Sonra ötekisine de geçmişiyle ilgili şeyler anlatıyor. Sustuğunda bu ikinci kız diyor ki, peki ya benim geleceğim? Benim geleceğimle ilgili bir şey söylemedim. Adam diyor ki söylemek istemedim. Ama çok kötü bir şey mi diyor? Ben yazacağım ve sana vereceğim senin geleceğini. Gidiyor, bir şeyler yazıyor öteki odada, bir zarfa koyuyor ve diyor ki al bunu ama eve gidene kadar açmayacaksın. Söz veriyor musun? Tamam diyor, söz veriyorum. Eve gittiğimde açacağım, okuyacağım. Yolda kaza geçiriyor araba. Kızlardan birisi ölüyor. Bu mektubu alan kız. Mektubu açıyorlar. Boş bir sayfa. Hiçbir şey yazılı değil. Yani rahip onun en son günü, en son saatleri olduğunu tanrısal öngörüyle görüyor. Ama söylemiyor. İster miydiniz siz de ne zaman öleceğinizi bilmeyi? Ne zaman kaza geçireceğinizi bilmeyi? Bırakın hayat geldiği gibi gelsin. Günü yaşayalım, yolculuğun zevkini çıkaralım. Yeter ki yanımızda Efendimiz otursun. İçimizde Tanrımız olsun. İçimizde imanımız olsun. Öyle ki sevgili kardeşlerim, biz hayatımızı değerlendirmeye bakalım. Hayatımızı değerlendirdiğimizde o zaman çok daha güzel olacak her şey. Dediğim gibi senin geleceğinle ilgili kaygılarını, korkularını giderecek yerlerden en önemli yerdir burası. Bu kilise. Geldiğinde, dualara iştirak ettiğinde, haortutün aldığında, ilahileri dinlediğinde içine güçlü bir şeyin girdiğini göreceksin. Omuzların dikilecek ve hayata daha güvenli başlayacaksın ve yeni yılı daha güvenle göğüsleyeceksin.
Dertler, sıkıntılar, zorluklar bizim için ama bütün bunlardan daha büyük bir Tanrımız var ve biz bu güvenceyle yolumuza devam edeceğiz. Bugün Gedikpaşa Kilisesi'nin günü, az sonra sevgi sofrası da buluşacağız. Gedikpaşa Kilisesi ilginç bir tarihi var. Gedikpaşa semti bir zamanlar İstanbul'un en değerli semtiydi. Yani insanlar bu semtte oturmak için yarışırlardı. En pahalı semtti burada oturmak. Niçin? Çünkü kapalı çarşı buradaydı. Halen burada. İkincisi de saray burada. Topkapı Sarayı. Yani kocaman imparatorluğu yöneten saray burada. Dolayısıyla insanlar burada oturmak istiyorlardı. Bu kilisede de cemaatimizin en seçkin kişileri oturur. Bu 1950'lere, 60'lara kadar devam etti. Sonra İstanbul büyük bir göç aldı Anadolu'dan. Ve bu göçle beraber şehrin banliyönlerinde yeni yeni semtler kuruldu ya da eski semtler yenilendi yeni apartmanlarla. İş gücü kapalı çarşıda arttı. Özellikle ayakkabıcılar, ayakkabı sanayisi kapalı çarşıdan taştı ve Gedikpaşa'da tepeden aşağı doğru inmeye başladı. Ermeniler evlerini sattılar. Çünkü evleri değer kazanmıştı. Çünkü o evleri alıp han yapıyorlardı ve orada bir şekilde ayakkabı sanayisi gelişiyordu ve bir türlü durmuyordu. Yeni yeni evler ediniyordu. Kumkapı biraz daha direndi. 1990'ların sonuna, 2000'in başına kadar Ermeniler yaşıyordu. Ama zaten 2000'lerden sonra buralarda Ermeni kalmadığını gördük. 1980'lerin ortalarında zaten Gedikpaşa'da halk kalmamıştı. Ve bu kilisenin sahipleri, bu semtin sakinleri kendilerini Gedikpaşalı olarak gördüler. Kendilerini bu kiliseyle, Mesrobyan Okulu'yla özdeşleştirdiler. Bu kilisenin Zvartnots Korosu'yla özdeşleştirdiler ve dediler ki biz ne yapalım, ne yapacağız? Halk kalmadı. İki şey yapabilirlerdi. Bir tanesi her pazar kiliseyi açarlardı. Bir badarak söylenirdi. 3-5 kişiyle de gelen olursa, çünkü buraya gelmek de kolay değil görüyorsunuz. 3-5 kişiyle de devam edebilir. Ama o zamanın bilge yöneticileri ve Koroda hizmet verenler toplandılar, dediler ki biz bu kiliseyi işler hale getirmeliyiz. Bu kilise işlemeli, halen bir misyonu olmalı bu kilisenin. Ve 1986'da o zaman yeni episkopos olmuş Mesrop Badiyark'a gittiler. Henüz daha episkopostu, patrik olmamıştı. Ve ondan rica ettiler bu kilisede Türkçe vaaz versin. Ve kendisi Perşembe akşamları Türkçe vaaz veriyordu burada. Bu kilise belki tarihinde hiç olmadığı kadar kalabalık oluyordu. İğne atacak yer kalmıyordu. Buralara kadar insanlar doluyordu. Niçin? Kapalı çarşı Ermenilerle doluydu ve Tanrı'nın sözünü dinlemek istiyorlardı insanlar ve geliyorlardı. Yani bu zamanlar 1980'lerin ortası aynı zamanda bizim Ermeniceyi kaybettiğimiz zamanlar. Giderek kaybediyorduk biz. Dolayısıyla bu Türkçe vaazların önemini Mesrop Sırpazan çok iyi anlamıştı. Buranın yönetimi de anladı ve bu devam etti. Bu kilise aynı zamanda kendi korosunu sağlam tuttu. O gelenekle beraber ve kendi aralarında kardeşliği ve dostluğu yaşadılar. Bunu görenler buna geldiler ve eklemlendiler. Bu kilisenin yönetimleri de büyük çaba harcadılar. Özellikle burada merhum Harutyun Şanlı'yı anmadan edemeyeceğiz. Kendisi uzun yıllar bu kilisenin yöneticiliğini yaptı, kendi hizmetini sundu ve o hizmeti sırasında tekrar Mesrop Badyak'la ilişkiye geçerek bu kilisede vaaz verecek din adamlarının olmasını istedi. Öyle ki 2004 yılında ben bu kiliseye geldim. 2 yıl bu kilisede hizmet ettim. Benim için bir onur çünkü bu kilisede, bu vaftiz havuzunda vaftiz olmuştum. Benden sonra Hayastan'a gittim. Derzaven Zavenkan'a geldim. <coughs> O da uzun süre burada vaaz etti. Daha sonra Haysutlar geldi ve bir şekilde bu kilisede her zaman Tanrı'nın sözü Türkçe olarak konuşuldu ve bu kilisenin bir şekilde yazgısını belirledi. İnsanlar bu kiliseye gelmeye başladılar ve bu gelen insanlar kilisenin salonunda ağırlandılar ve bütün diğer kiliselere örnek olacak bir şekilde kahvaltı sofrası açıldı ve insanların bu kiliseye gelmeleri, kalmaları için bir başka neden oluştu.
Bütün bunlar sevgili kardeşlerim bugünü anlamlı kılıyor. Bugün bize şunu söylüyor. Biz de bugün öyle şeyler yapalım ki gelecekte kiliselerimiz dolu olsun. Halkımız gelsin, çocuklarımız, gençlerimiz gelsin. Bugünden akıllı olalım. Bugünden bilge olalım. Bugünden işe yarayan insanlarımızı bulalım, kaçırmayalım onları. Destekleyelim. Ve özellikle halkımızın ruhunu koruyalım. Halkımızın geleceğe yönelik umutlarını yeşertelim.